Anne, anne şeker atma, çocuklar dalıyor hemen. Şeker atma, şeker atma.
Alkış yok mu alkış? Evet, çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi genç kardeşlerimizin süper horon, Artvin horonu muydu bu? Akçaabat. Akçaabat. Dünya birincisi olmuştunuz siz değil mi? Evet, olursunuz. Evet, şimdi gelin ve damat kardeşimizi buraya kadar getirdik. Allah ikisine de sonsuz mutluluklar nasip etsin inşallah. İki aileye de hayırlı olsun diyoruz. Şimdi damat kardeşimiz gelin bacımızın duanı açacak. Öyle mi? Hadi bismillah. Ama alkış malkış yok arkadaş. Bu ne biçim düğün ya Rabbi.
Oo. Efendim, sizlerden güzel bir kuvvetli mutluluk alkışları rica ediyorum. İkisi için. Hay Allah razı olsun. Şöyle ya, düğün oldu belli olsun. Evet, bize verdikleri CD'yi şimdi koyduk, çalıyoruz. Sadece ikisi dans edecekler. İkinci parçada siz değerli misafirlerimizle beraber.
Kimdin, neydin bilmem. Ve bir gün geldin aniden. Sevdim düşünmeden, ama bir şeyden eminim halen. Ben aşkı yalnız sana yakıştığı için severim. Bana da yaşattığın için sevgilim çok teşekkür ederim.